Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. SGY 19 Ninja. Bugün Aras'tan oynuyoruz. Aras'ın kanalı benim değil, ben ne bileyim abi.
Merhaba. Tipimi görüyor musunuz? Bak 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 bak. Tamam lan. Şimdi sizlerle Piggy oynayacağız.
Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş. Abi Piggy fena zor ya artık.
Ya ne zor be kardeşim. İlk defa Piggy'yi oynuyorum. Yani zor mu bilmiyorum.
Oğlum ben oynadım 1000 kere, çok zordu.
Baba.
Senin ben ananı.
<laughs> Play diyelim.
Ananın gözü. Kanka kendi karakterin.
Lan herkes gitmiş.
Kanka karakter yapmak ister misin kendine göre?
Yok. Dur. Ben Piggy burada mı ona bakacağım.
Getlik bilgi.
Sorun sorun sorun.
Sevindim. Kanka bir versene.
Evet, AFK kaldık arkadaşlar. Lan neden çıkıyorsun ya?
Oğlum şey oynayak lan, çok güzel.
Ne?
Sans Multiversal Battles oynayak. Niye dersen kod biliyorum ve yeni event geldi. İstersen event tamamlarsın.
Yok lan, ben karakterimi diyeyim.
Dur karakter yapayım o zaman.
Normallerime geçeyim.
O zaman şey alayım da eşyalar. Eşya falan alayım.
Tamam.
Customize'ye bak. Dur ben bulurum şimdi. Hiç arkadaşın yok mu lan senin?
Yok.
Bir tek ben verim.
Oo, saça bak. <laughs>
Get yazıyor burada. Get. <laughs>
Git. Lan bayağı birisi tuttu.
Ne?
Çekiyor. Lan çekiyor. Lan çocuk. <laughs> Şaka şaka. Abi hemen konuyor ne?
Ama ya. O ne oldu mu? Ha. Pantolon aldım, gömlek alıyorum. Ek fon alacağım. Ananı.
İkimiz aynı karakter olalım mı lan?
O bak. Ama birimizin body farklı olacak.
Ne?
Birazcık farklı olacak karakterlerimiz.
İkimiz aynı olalım, kuzen olalım sonra da, değil mi lan?
<laughs> İkiz ikiz.
<laughs> Boylarımız biraz farklı olur.
Boylarımız mı?
Hı-hı.
Benimki daha uzun. Ek fon.
Ayakkabı mı lan o?
Hayır, telefon.
Telefonu elimde mi tutacağım?
Ya, elinde tutma.
Hep.
Gel. Burada event gelmiş mi lan Roblox'a? Hala Covid-19.
Covid-19.
Really? Şimdi karakteriniz virüsün belası demek.
Covid-19 ne demek? <laughs> Hayır. Virüs demek. Koronavirüs demek.
Oğlum dur lan. Koltuğu kıracağım.
Oo. Dur ben kendiminkine burada buraya
Gömlek var. Değil daha.
gömleğe girme, body'ye gir.
Oğlum skin'i niye ne yapıyorsun? Lan dur, ben sana yaparım kendi kendime.
Turuncu yapma yüzümü, ten rengi. Tamam.
Ha şimdi.
Seninkiyle aynı.
Bluzun ana.
Dur tamam.
Body'den boyun benim gömleğim var. Sana da verdim. Pantolonum var.
<laughs>
Kalsın.
Saç.
Body. Hair'ım.
Kuzen olduk.
Dur boyunu da ayarlayayım.
Boyun seninkiyle aynı değil mi?
Hı hı.
Dur lan.
<laughs> Evet, tamam. İstersen şöyle yapayım.
Yok.
Ben şişkoyum ya senden, o yüzden. <laughs> Tamam. Ayarladım.
Tamam. Ben senden büyüğüm.
Oğlum dur. He, telefon.
Yok abi lan, telefon alma. Sadece boyumu az kısalt.
Tamam.
Seninkiyle aynı yap. Saklambaca gidelim ama, tamam mı?
Tamam. Sadece böyle oluyor. Yani sadece böyle tutuyorsun.
Yok tamam, ben telefonu istemem.
Oğlum dur, şey de yapacağım. Benim yüzümü de yapacağım. Yüzümün aynısını.
<laughs> Kuzen aykı ay giziz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Merhaba dostlar.
Bunu alamıyorum kanka. Bunu alamıyorum. O yüzden kusura bakma. Bunu ben şeyden almıştım. Bir adamın şeyinden almıştım.
Skininden.
Sen de böyle yapabilirsin.
Ya abi ya, telefon istemiyorum ben.
Ten rengimiz tamam ama bende de telefon var. Ten rengim şuydu bak. Benim tam olarak.
Tamam bu olsun.
Kanka benim de telefonum var ama. Hadi.
Telefon tutmak zorunda kalmıyorum değil mi?
Kalmıyor, tutmuyorsun. Sadece o profilinde gözüküyor.
Ha. Tamam. Gidensek.
Hide and seek mi oynayacağız? Kanka! 6 dakika olmuş. Hadi kapat videoyu.
Ne lan? 13 dakika çekeceğiz.
13 dakika çekersek YouTube'a yükleyemiyoruz. Benim annemin yeri o kadar var. Çok var.
Tam bu oyunu da oynayalım kanka. Vıh vıh. Vıh vıh. <laughs> Donunu görüyorum kız kız. <laughs> Bizi
Arkadaşlar ağzımdan rart yapayım mı?
ebe bu mal. Bu mal. Bu da mal. Bu da mal. Bu da mal. Ablam oraya nasıl çıkmış? Bu kesinlikle mal. Lan salaklık yapma.
Kim? İstersem geğirerek konuşurum abi. <laughs> Konuşayım mı bir kere? Bir kere.
Bir bok bile istemem. Ne dedin?
Oğlum kanka.
Hı.
Gel parka gidelim. İşte annemin oradan telefonu vereyim de.
Boy. Boy. Boy boy boy.
Elif'i de getireyim mi kanka?
Getir.
Gel birlikte getirelim gel. Gel kanka gel. Telefonu şuraya koy da. Bu cam mı? Değilmiş cam. Ben de cam var zannettim ya burada. Kanka hadi ya. Gel birlikte çağıralım. Elif Araslarla Araslara gidelim, Araslara gidelim.
Arkadaşlar bugün bu kadar.
Hiçbir şey anlamadık ama yine.
Hoşça kalın.